Teknoşehir'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte Samsung T560 model tablete format nasıl atılır onu göstereceğiz. Benim tabletim şu anda kapalı durumda. Sizin tabletiniz açık durumdaysa kapalı duruma getirin arkadaşlar. Ve formata başlayalım. Formata başlarken güç tuşu, ses açma tuşu ve home tuşuna beraber basılı tutuyoruz. Samsung yazısı gelecek. Samsung yazısından sonra home tuşu ve ses açma tuşundan parmaklarımızı çekiyoruz. Fakat güç tuşunda parmağımız basılı kalıyor. Ekran geliyor arkadaşlar. Bu ekranda aşağı yukarı inmek için ses açma ve kapama tuşlarını kullanabilirsiniz bu şekilde. Biz baştan 3. seçeneği seçip devam ediyoruz. Güç tuşuyla okeyliyoruz. Karşımıza çıkan ekranda yine ses açma ve kapama tuşlarıyla aşağıya doğru inip formatımızı onaylayarak güç tuşuna basıp devam ediyoruz. Formatımız şu anda başladı. Formatımız şu anda bitti. Sistemi tekrardan başlatmak için en baştaki seçeneği seçerek güç tuşuna basıp ve sistemi yeniden başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi Samsung ekranı geldi. Tablet yeniden başlatılıyor. Tabletimiz açılıyor. Evet, formatımız tamamlandı. Kurulum ekran adımları geldi. Siz bu adımları tamamlayarak tabletinizi kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Samsung T560 model tablete format nasıl atılır onu gösterdik. Videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.